Merhaba arkadaşlar. Sesimle dalga geçenlerin buradan tam koyayım. Bir şey demiyorum başka. Sinirimi bozuyorlar yani. Sesim kötü diye. Yok sesim kötü, bebeğim. Evet kanka, ben bebeğim yani. O yüzden okuma yazma falan. Aman kes. Neyse girelim oyuna. Söylemeyi unuttum mu bilmiyorum ama Undertale Sans Fight oynayacağım. Hiç şey böyle orijinalini oynamaya param yetmedi, bunu oynadım. Şaka şaka. Belki müziği de biliyorum ki. Neyse inşallah telif yemem. Ama şarkı yok bunun için. Şarkı da var. Telif yiyeceğim büyük ihtimalle ama. Parkur değil lan. Aa, bir dakika lan, bu mu? Kolay mı? Bunun başka versiyonunu oynayacağım ya benim. Ben bunu başka bir türlü sanıyorum. Hatta o kadar da hardcore değil bence. Orijinali daha zor. <laughs> Daha iyi olabilir mi? Ve oyuna da indirmemişim. Şuradan çıkalım. Ha, geldi. Bu, bunu tekrar yapabilir misin bilmiyordum. Burada sana geri koydum. Ya yine mi ilk baştan yapacağım? Hayır yaparım. Sıkıntı değil. yüzde otuz yan kaybettim. Oha ama. Hmm. Şuraya gelmiyorlar. Gördüm. Şurada. Hemen şuraya da gelmiyorlar. Allah Ekber. Hayır. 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 Canım gidiyor. Lan canımı nasıl alacağım? Tamam geç. Oyun. Ölüyorum lan lütfen. Kaybettim. Ama kötü olur. Video kısa oldu ama oyunu sevdim ama buna hayır diyeceğim. Üşeniyorum çünkü. Lan ben oy vermiştim ki niye üşeniyorum? Bir tane daha veremem. Videomuz bu kadardı. Bay bay.